Skibidi skibidi skibidi. Ulan biz. Geber ya. Patron patron. Ne var lan? E, zaman makinesi yapmalıyız. Neden? Ya yani eskiden askerlerimiz vardı ya. Eskiden derken. Hani böyle korn vardı. Şey vardı. Böyle kedi vardı böyle. Onları geri getirmeyiz. Onlar öldü hepsi. Ne öldü mü? Evet hepsi. Aa, ne yapıyorsun? Onları get- geri getirmeliyiz. Ugh. Şimdi şunu da pat pat. Sonunda bitti be. Evet, e, ışınlayıcı gibi gözüktüğüne bakmayın yani. Uğraştırıcı. Merhaba. Lan sen kesin lan, tövbe tövbe. Şeytan gözü tö tövbe ederdi. O kadar da çirkin değilim lan. Lan ne çirkin değili. Sana çeki, çekiç atarım bak. İşlemez ki. Ben Kit'in kardeşiyim. Sen nasıl Kit'in kardeşi olabilirsin ki? Hem Kit öldü. Biliyorum, o yüzden onun yerine görev almak için geldim. Hayır lan, bana ne? Neden olmazmış? Ha, git lan buradan. Oo, çok acıdı. Ha, ne yaptın? Aa! Ha. Ne yapıyorsun lan? Aa, üzgünüm. Yan! Ha! Aa! Uy. Anladık mı beyler? Anladık. Aa, aa ne oldu lan? Haber. Kit arkanda. Kit eksi var. Ne? Pardon, Kit K L. Lan Kit K L. Lan benim eks, ismim eksildi mi ya? Ankette değişti. Neyse gel lan buraya. Aa, gel lan. Aa, aa. Çat. Aa. Fuh. Döverim seni. Döverim lan. Çat. Hayır. Aa! Git. Aa! Ah. Aa! Gel lan buraya. Ne yapacaksın ki? Çat. Ah!
Aa! Ne yaptın lan sen? Bunun tadına bak bir çocuğu. Neyin tadına bakacakmışım? Bunun tadına bak. Ananı avradını. Anladın mı görevini? Anladım. Bir dakika zamanı ayarlayayım. Daha eski yapmam gerek. O tek ses şerefsiz ışınlandı. Bip bip bıp. Yıl yıl iki bin yirmi üç ayarlandı ayarlandı. Bir dakika, iki bin yirmi üç çok geç. Yani çok erken ya. Du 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 iki bin yirmi dört ayarlandı. Oldu tamam. Bir dakika bir dakika. Kitin ölmeden önceki zamanına gideceğiz. Ee, on Kasım'da yaşıyordu değil mi? Evet yaşıyordu. Bir, bir, iki bin yirmi dört on Kasım ayarlandı. Güzel. Hadi oğlum hadi git. Ve kiti bul ve bu portala girdi. <laughs> Tamam. Ya sen alkol mü içtin? Yok. Lan dur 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 dur. Ananı. Ya o şu özel böl belleği verecektim. Be yani çipi göstereyim size hemen. Bu çip olmazsa yani hiçbir bok yapamaz. Oradan geri dönemez. Yani çünkü bu çip iki, on Kasım iki bin yirmi dördün çipiydi. Yani şu an e, kaç Kasım'dayız lan? yirmi bir Kasım'dayız. bir Kasım'ın çipini de göstereyim size. Bu da yirmi bir Kasım'ın çipi. Yani bunlar bunları alması gerekiyordu enayinin. Merhaba abi. Merhaba kardeşim. Ee, ben şey. Sen ne? Sen alkollü müsün lan? Ee, evet abi. Ee, şimdi yirmi bir Kasım'da yani daha öncesinde ölüyorsunuz şey. Sizin ekip nasıl nasıl yani? Nasıl ölüyoruz? Yani ölüyorsunuz yani ölüyorsunuz siz onu orayı bir söyleyin. Ben de Dolcuk'tan geliyorum. <laughs> Nereden? yirmi bir Kasım. Onun bir doğru düzgün konuş. yirmi bir Kasım'dan iyi. yirmi What? Bunu hak ettim. Neyse hadi ben geliyorum o zaman. Bizimkileri de çağırayım mı? Çağır çağır. Bir dakika hemen sahte bir dilim göndermem gerek.
Sahte bildirim. Aa! Bunu aldım yanlışlıkla, pardon. Lan oğlum onu inşaatçı yaptı. İnşaatçı korn. Ver şunu. Ya bu demirler. Niye sürekli böyle ya? Neyse. Bundan arayayım bari. Aa Yusuf! Gerizekalı onlar demir. Atıyorum ben bunu. Bunu alıyorum. Güzel. Şimdi telefondan bildirim göndereceğim şimdi beylere. Ekibe yani. Hemen kanalımın topluluk kısmına beyler kaçırıldım, yardım edin. Sahte konum. Bu buranın konumunu yazdım. Hani bip gönderdi. üç saniye sonra. Şunu ucunu düşelim abi. Abi kaçırılmışsın. Ama yok beyler <laughs> o sizi çağırmak içindi. Lan ora. Niye söylemiyorsun? Gelin beyler diye bakayım. Ya bu arkadaş gelecekten geliyormuş. Gelecekte ölüyormuşuz falan. Ne? O yüzden bizi gece ışınlayacak. Lan ne alaka? Aslında yani gece ışı ışınlayacak yani biz gelecekte ölmüşüz. Yani biz de sonra tekrar gelecekmişiz. Yani eski hallerimiz yeni yeni yıla ışınlanacak. Yani yeni güne. Yani yirmi bir Kasım'dan geliyormuş. Tamam anladım. Gibi o ananı sikimi tuvalet. Lan o nasıl geldi? Skibidi skibidi sizin portal yaptığınızı gördük. Ve biz de aynısını kopyaladık skibidi. Aa! Skibidi skibidi geç lan. Lan ne yaptın lan koskoca tuvalete? Skibidi. Skibidi. Oğlum adamın kellesini uçurdun hayvan herif. La bir sus be. Adam öldü neyse hadi beyler ışınlak. Zıbap. Aa! Dudun dun dun dudun dun dun. Aa, beyler. Lan burası gelecek mi? Evet, geleceğe hoş geldiniz. Hangi hangi olay? iki bin yirmi dört yirmi bir Kasım. Ha tamam, çok gelecekliymiş. Titan Corn'a upgrade geldi. Yay, babama upgrade gelmiş. Peki siz kimsiniz? Ben hmm, Large Corn. Hmm, anladım. Min minigun'un güzelmiş. Sağ ol. Oh lan elimden çıktı. Ara sıra elimden çıkartıyorum.
Ve unutmayın, dikkatli olun. Neden ki abi? Parazitler, herkesi parazit. Aa! Ne oldu lan? Adam daha sözünü tamamlayamadı lan şerefsiz, sen kimsin? Ben ölümüm. Ölüm mü? Evet ölümüm. Sen mi ölümsün? Evet. Şu abinin bir kolunu alabilir miyim? Lan alma lan onun kolunu. Aldım bile. Lan hayır. Hayır. Berat dikkatli olun. Ananı ne yaptın lan adama? Bence iyi oldu. Lan ne diyorsun? Kedi salak mısın? Lan oğlum mal, asıl sen mal mısın? Adamı öldürmeseydik biz ölecektik. Doğru. Oo. Oo. <laughs> Ne oluyor? Abi iyi misin? Oh, iyiyim. Oh, peki o Astro'yu nasıl yendiniz? Ben bile yenemedim. Abi ya. Minigunların da yendik. Elini şöyle aldık. Adamı nasıl sıktık biliyor musun? Nasıl sıktın? Böyle da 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 diye. Hmm, tamam anladım. Akıllıca. Neyse sizin buradan kaçmanız gerek. Siz base'e gidin. Tamam abi de o sim, simkorn diye bir şey vardı. O ölmedi mi? Aa, o mu? O, o manyak hile açmış. Neymiş de? Şu bir tane kız korn var, onu etkileyecekmiş. He anladım. Allah, o da adı üstünde sim yani biraz. Hmm, tamam anladık abi. Ha, al, al küçük korn, sana da bir hediyem olsun. Ne hediyesi abi? Aslında ne versen ki? Abi ya bana şöyle güzel bir silah ver. Böyle çok güçlü olsun. Çok güçlü bir şey. A K kırk yedi gibi bir şey. He, onu mu istiyorsun? Evet abi. Al sana A K kırk yedi. Vay teşekkürler abi. Skibidi skibidi. Gebertirim lan seni. Skibidi skibidi. Ah, pes etmek yok. Dur. Skibidi. Kazandım. Bir dakika lan, benim paraziti bulma, vurmam gerekmiyor muydu? Neyse en azından kazandım.